Gece pazarı bir kere daha mı gelecek? Selamlar herkese. Dün gelen yeni yama ile birlikte yeni bir gece pazarı dosyası ve görseli oyuna eklenmiş oldu. Şimdi iki hafta önce gece pazarı gelmişti. Hatta geçen hafta da teklifler bittiği için kaldırılmıştı. Normalde altmış günlük bir kısım içerisinde sadece bir defa gece pazarı geliyor. Ve gelen gece pazarları da kısmın son bir ayında geliyordu normalde. Bundan dolayı da bir ayında geldiği için yani üç dört haftaya yakın bir süre tekliflerde kalıyordu. Bu gece pazarı hızlı bir şekilde kısım geldikten bir hafta sonra geldi. Ve iki hafta boyunca mağazada kaldı. Yani iki hafta boyunca tekliflerinizi alabiliyordunuz. Dün gelen yeni yama ile birlikte N M yirmi dokuz Y, yani number yirmi dokuz Y kodlayabilirsiniz bunu, numara yirmi dokuz gibi yeni bir gece pazarı dosyası oyuna eklenmiş arşiv dosyaları halinde. Bir önceki gece pazarının dosyasının ismi de N M yirmi sekiz, yani numara yirmi sekizmiş. Ya Riot erkenden bunu ekledi diyorlar. Artık bir gece pazarı gelmeyecek çünkü bir kısmı bir defa geldiği için yeni kısmın gelmesine de yirmi güne yakın bir süre var. yirmi güne yakın bir süre olduğu için bu arada farklı şeyler doldurabilirler bunları. Ama benim tahminim şu yönde bu arada. Bu kısımda bir defa daha gece pazarı gelmeyecek. Ama bir sonraki kısmın gece pazarı dosyası erkenden yüklendi. Çünkü Unreal Engine beş ile birlikte dosyaları baştan yükledik ya, her şeyi baştan yükledik. Kimisine yirmi bir gigabayt geldi, kimisine yirmi üç geldi, kimisine yirmi beş gigabayt güncelleme geldi. Bu dosyaları da Riot Games erkenden yüklüyor. Mesela erkenden yüklenen dosyalar içerisinde replay moduyla alakalı içerikler de var. Yani özel maça girdiğiniz zaman bunu görebiliyorsunuz sağ üst kısımda. Bana kalırsa dediğim gibi gece pazarı bir kez daha bu kısımda gelmeyecek ama Ağustos'un sonuna doğru gelebilir. Ve şu an konuşulan şey şu yönde, bir şeyler eksik bununla alakalı. Bazı kaynaklar benim gibi kısım bitene kadar gelmeyecek diyor ama dosyalar farklı bir şey söylüyor. Evet, bunun bilgisini vermek için karşınıza çıkmış durumdayım. Eğer gece pazarı bir kere daha gelecek tarzında videolar görürseniz bu arada resmi açıklamayı bekleyin. Ben de zaten sizlere hızlı bir şekilde onaylandığı gibi videosunu yaparım. Evet, bu da videomuzun sonuydu. Kendinize iyi bakın. Ucuz ve güvenilir V P için de yorumlardaki linkten Atagame'e ulaşabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.